Artık dinimizi ilan edeceğiz. Allah peygambere İslamiyet'i yaymasını buyurdu.
Açın pencereleri. Bütün dünya duysun.
Karanlıklardan çıkıyoruz artık. Allah'ın sözüne dikkat edin. Allah'ın Resulüne, Hazreti Muhammed'e inanın. Allahu Ekber, La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Her şeye besmeleyle başlayın. Bismillah davamız için. Bismillah karanlıklardan çıkışımız için. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Allah uludur. Ondan başka yoktur tapacak. Bizimle Kabe'ye gelin. Yürüyüşümüze katılın.
Duyuyor musunuz kardeşlerim? Muhammed Kabe'deki tanrılarımızı ve dinimizi kötülüyor. Buna izin veremeyiz. Kabe'ye yaklaştırmayın onları, geri çevirin. Tanrılarınızı koruyun.
La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah.
Peygamberimizi koruyun. Onlara ders vermenin tam sırası, topu topu otuz kişiler.
Hayır, bu kadar yeter. Daha fazlası onlara taraftar toplar.
Bırakın geçsinler.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. De ki ey kafirler! Ben sizin taptıklarınıza tapmam.
Bunları Kabe'ye sokmayın.
Siz de benim taptığıma tapmazsınız.
Sokmayın Kabe'ye, sus! Öldürün, peygamberiniz uydurma.
Çok cesursun. Çölün en cesur adamıdır. Silahsız insanlar karşısında.
Senin Muhammed'in yalancının biri.
Yalancı mı? Konuşturmadınız ki. Hangisi gerçek, hangisi yalan? Konuşmadan bilinemez ki.
Muhammed bir sahtekar.
Ha? Kalk ayağa. Cesaretin varsa vur. Ben de yeğenimin inancını paylaşıyorum. Onun söylediklerini söylüyorum. Dövüşmek isteyen çıksın karşıma. Benimle dövüşsün. Geceleri çölde tek başıma kaldığımda anladım. Allah o kadar büyüktür ki dört duvar arasına sığmaz.